Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Engen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben Mehmet amcanız.
Ben de Ferhan ablanız. Arkadaşlar bugün her yıl olmazsa olmaz yaptığımız içerikle karşınızdayız. Babam alışverişimi yönetiyor.
Evet.
Babam kırtasiye alışverişimi yönetiyor. İşte kızlarla birlikte her zamanki gibi biliyorsunuz Mehmet amcanız ürün seçecek.
Evet. Seçmek bizde.
Bu ürün <laughs> evet, seçim Mehmet amcanızdan, kızlar da bu ürünlere mecbur kalacaklar. Çünkü iki ürün seçecek. İki üründen bir tanesini kızlar seçecekler.
Ve biz evet.
Aşkım böyle kafanda sen tasarla.
Bakalım benim ze- hangi
Bakın,
O
zevklerimle karşılaşacaklar.
daha doğrusu zevklerin kızların zevkleriyle uyuşuyor mu görmüş olacağız.
evet.
Hemen o zaman başlayalım. Sen daha doğrusu önce hangi üründen başlamak istiyorsun hayatım?
Başlayalım. Kalemden başlayalım.
Sen neyden?
Kalemden başlamak istiyor.
Kalemden. Tamam, önce bir arkadaşlara şöyle kalemleri göstereyim. Şimdi önce ben de bir göreyim. Arkadaşlara göstereyim.
Ya Eflin.
<laughs> Hayatım önce Tuana için mi Eflin için mi seçiyorsun?
Ablam için.
Bu, bu Tuana için.
Tuana için birinci kalemi seçti.
İkinci kalem
İkinci, Eflin sen hiç karışmıyorsun.
Ya Eflin sen karış.
Bu kalem mi?
Ay hayatım Eflin seçtiğini seçmiyorsun. Müdahale yok. Sen kendini seçiyorsun.
Evet. Kendin
Eflin kimseye müdahale etmiyoruz, tamam mı? İkinci kalemi sen seç hayatım. İkisini de yeşil mi istedin?
yeşil istemiş.
Batıracağım ya.
<laughs> Aynen, bir dakika şimdi bakalım arkadaşlar.
Tuana'yı batıracağım.
İki tane kalem sundu Mehmet amcanız. Hangisi Tuana?
Bunu diyeceğim. Bu çok güzel. Ben bunları biliyorum.
Bakayım.
Server Bunun bende pastel renkleri var.
Wow, o zaman bir tane bir tane zevkiniz ortak oldu.
Bu.
O zaman kalemi ayırıyoruz. Şöyle kalemi şey şuraya etiketlerini oraya koyalım mı Tuana'cığım?
Tamam.
Tamam, hadi kalemde iyisin.
Şimdi Eflin'i seçelim.
Hadi iyiyiz bakalım. Eflin'e seçiyoruz.
Eflin seç bakalım baba.
Hayatım Eflin'e iki tane kalem.
Eflin'e hak geçirmeyelim.
Birinci kalem neli o? Ben görmüyorum orada. Arkadaşlara da göstermek istiyorum.
Robotlu.
Dur sallamasan göreceğiz.
Robotlu.
Evet.
Taze fasulye gibi.
<laughs> İkinci kalem.
Baba ya.
İkinci, ikinci, ikinci.
İkinci hayatım istediğini seçebilirsin.
Baba. Baba.
<laughs> Ne oldu Eflin?
Ya.
Ne oldu Eflin?
Göz... Ya.
<laughs> İkinci kalem. <laughs>
Baba haksızlık.
Evet arkadaşlar Eflin de bir tane kalemini
Bunu
Güzel.
seçti.
bırakıyoruz.
Bakayım bir kalemi görelim. Bu arada çok güzel ürünler var gerçekten arkadaşlar.
Böyle.
İnsanın tekrar okula
Bunun kalem ucu nerede?
Bunu açıyorsun böyle kurşun kalem çıkıyor içinden.
gidesi geliyor. Kurşun kalem aslında değil mi?
Evet.
Tamam, onu da koyuyoruz hemen etiketlerin bölümüne.
Koy bakalım yerine.
Evet hayatım şimdi silgi mi?
Evet, sırada silgi. Evet.
Tamam. Şimdi iki tane silgi seçiyorsun Mehmet.
Bu arada bir sürü silgi var. Yani hamur silgi vesaire de var.
Evet.
Ama silgim.
Evet aşkım sen kendini seçeceksin.
Evet, sıra Tuana'da. Önce Tuana ee, şöyle yapalım.
Evet. Bir tane, iki tane de seçmiş baban.
Hmm.
Bu ne?
Hayır canım, ikisinden birini mi?
Faber-Castell, ötekisi de piyanolu.
Bunu istiyorum.
Evet ben tahmin, evet Tuana kesin Faber-Castell'i seçer. Evet hayatım Faber-Castell'i seçti.
Evet.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Sıra şimdi Eflin'de.
Baba.
Eflin'cim.
Evet.
Aa bakın bu arada bende bundan var işte.
Bu ne annem?
İşte bundan var Serve'nin.
He, Serve'nin, tamam. Bu arada arkadaşlar Mehmet amcanızın seçtiği ürünleri alacağız.
Eflin gel.
<laughs> Eflin, Eflin gel, merak etmiyor musun silgi neler
Sıra sende.
Ya ama arkadaşlar Eflin'e biraz babam jest geçiyor gibi.
seçecek baban?
Emin misin?
Bu.
Evet.
Eflin istediği neydi biliyor musun?
Neydi?
Buydu.
Değil.
Hayır buydu, ben böyle yaptım.
Wow, hamur silgiydi.
Evet.
Peki Eflin sen hangisini seçiyorsun?
Kopya yok.
Bu ne, Faber-Castell'in mi ikisi de?
Bunu istiyorum.
Siyah. Koy.
Siyah. Koyuyoruz hemen Eflin'cim.
Babacım ama adaletli davran.
Bu arada şey, ikinizin ürünlerini de ayrı ayrı koyuyoruz. Şunlar Eflin'in ürünleri.
Evet.
Bunlar Tuana'nın ürünleri arkadaşlar. Tuana'nın burada, Eflin'in burada ürünleri.
Arkadaşlar babam kendime.
Devam ediyoruz.
Baba bunu alayım mı ke- sence kendime?
Anneciğim şimdi seçme hakkı sende yok. Babanda.
Evet.
Gel bakalım.
Evet.
Hayatım matara seçelim mi?
Matara olur.
Mataralar nerede?
<laughs> Eflin buna bayıldı kesin.
Taktım.
Evet, mataralardayız arkadaşlar.
Tuana gel.
Babam buradayım.
Çok merak ediyorum. Hadi hayatım, matara seçimi
Ben de.
Tuana ya Tuana <laughs> ya turuncu ya
sende.
Ha bu.
mor.
Aşkım elini alıp göster bize.
Onu ne yapacaksın ya?
Ee, baban seçecek. Senin
Baba.
Hayır canım.
seçme şansın yok
Yani
Ama baba.
kuzucuğum.
Eflin'e kesin bak şu pembelerden falan seç.
Evet Tuana'cığım hangisi? Mor mu sarı mı?
Mor.
kesin bu. Bu değil mi?
Mor mu?
Mor.
Hayret.
Kız sence bu kötü mü?
Bence çok güzel değil mi?
Benim tarzıma bu uygun arkadaşlar.
Tamam, sıra Eflin'de. Gel Eflin.
Evet Eflin sıra sende.
Eflin hangisi?
Bu da çok güzel.
Ya!
<laughs>
Git baba, hayır.
Hayır bu.
Ama
Hayatım iki tane seçtir Eflin'e bakalım.
bu haksızlık.
Tuana bu arada matarayı sen al. Tut bakalım yerine götür.
Şimdi sıra Eflin'de.
Arkadaşlar en son kimin ürünleri güzel diye soracağız.
Bunlar erkek çocuğu.
Hmm.
Wow, Tuana baksana. <laughs>
Vah, vah, vah.
Ama onu in.
Tamam hayatım haksızlık yapmıyoruz ama Eflin'e jest geçiyorsun gibi
Anne bunu alalım mı?
Biraz önce Tuana da anladı.
geldi bana.
Sıra sıra şimdi Tuana'da.
Ama evet.
Tuana da sıran şimdi hangi ürün olsun?
Arkadaşlar babamın haksızlık yaptığını anlamışsınız.
Sıra boya
Aşkım.
Aa gel gel baba baba gelin gelin ajanda olsun.
boyaya mı gelelim? Neye gelelim? Kalem tıraş görmedik.
Ajanda tamam, ajanda bölümüne gidiyoruz arkadaşlar.
Baksana çok güzel ajanda.
Eflin koyalım mı?
Ajanda.
Wow, ajandalar, evet ajandalar gayet güzel. Hayatım ikisine de hak geçirmeden iki tane ürün ayrı ayrı hemen hızlıca seç bakalım.
Evet baba.
Şimdi sıra önce Tuana'da.
Tuana'ya hangi ürünleri seçeceksin? Tuana'da. Evet, göz sormuyorsun, bakmıyorsun. Hayır, hile yok.
Aa hile yok.
Hayatım hile yok. Hemen iki tane.
Hayır ben o demedim demedim demedim.
İki tane ürün seçiyorsun.
Tamam.
O zaman direkt şöyle yapayım.
Tamam, hile yok.
Aa, ya bu ne?
Evet, bir bakayım.
Karizma diyor.
Ben bunu seçiyorum.
Hayır bakayım.
Bunu çok beğendim.
Hangisini?
Bu.
Hangisini? Arkadaşlara da göstereyim.
Uçan bolan.
Arkadaşlar uçan balonu istedi. Bunu istemedi. Tuana ne yazıyor? Karizma desen var. Onu istemedi. Evet.
Eflin.
Hemen ürünlerin yanına koyup gel Tuana. <laughs> Merak ediyor.
Anne bak ben kalpli dedim diye Eflin'e kalpliyi seçtim.
Hayatım ben sana ne dedim?
Bak Eflin.
Ama anne babam çok şey yapıyor.
Oyun bozancılık yapmıyorsun.
Eflin bak Eflin. Sıra Eflin'de.
Eflin hangisi? Sen bana döneceksin. Bu ne? Ben sana döneceğim. Eflin kalpliği seçti.
Koş koy. Koş yerine koy.
Evet hemen götürüyoruz. Hayatım sen bak vallahi böyle birazcık ayar yapıyorsun.
Ya ama bak.
Olmaz.
Gerçekten yapma baba.
Evet öyle yapmıyorsun.
Tuana'ya bir tane kalem tıraş bakalım. Şey e, kalemlik bakalım ama kalemlikler burada değil.
Ya kalemlikler orada, ileride.
Kalemlikler nerede?
Orada.
Şey kalem tıraş görmedim.
Tamam hadi kalem. Kalem tıraşlar nerede Tuana'cığım? Kalem tıraş bakalım.
Aa burada bir şeyler daha var bakın.
Burada kalem tıraşlar var.
Tamam hayatım iki tane kalem tıraş seçiyorsun hemen.
Hmm.
Anne
Burada
Eflin sen.
bir dakika görmedim.
da var baba. Haberin olsun yani.
Durun bir. Anne. Bu arada videoyu bölüyorum.
Efendim.
Anneciğim bunu bana alır mısın?
Alırız kuzucuğum.
Evet sıra.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Sıra Tuana'da da. Bu kalem tıraş mı Tuana?
Tuana'da. Onlar neymiş?
Onu
Aa, o benim normalde bir
Evet, kalem tıraşlı
Nasıl kalem
internet
silgi.
tıraş?
sitesinde gördüm.
Kalem tıraşlı silgi.
E nasıl?
İnternet sitesinde
Nereden?
Bunu böyle böyle ilerletiyorsun.
gördüm.
Bu kalem tıra- kalem silgisi. Bu dur.
E oradan kalem mi açılıyor? Merak ettim arkadaşlar.
şuraya basıyorsun galiba.
Ben bunu ilk defa gördüm.
Şöyle basıyorsun galiba. Aynen.
Aynen.
Nasıl?
Burada da şey var.
Biz göremiyoruz.
Dur.
Heh, göreceğiz Eflin'i açıyorlar. Ben de merak ettim şimdi.
Dur.
Bilmiyorum.
Yani
Ha evet, aç, altı çıkıyormuş.
Hmm.
Altı.
arkadaşlar hem silgiymiş hem kalem tıraşmış.
Dur dur kapat abi.
Ben ilk kez gördüm bunu. Şimdi baban iki tane şey seçsin.
Dur abi.
Aşkım iki tane seç kalem tıraş.
Evet baba seç.
Ee, sanki şunu seçeyim ben.
Tamam, onu seçtin. Başka?
Şunlar ne?
Onlar da kalem tıraş sanırım.
Bunlar da kalem tıraş.
Değil mi arkalı?
Bana neden hep böyle renkler seçiyorsun?
<laughs> Hayatım bak sen kendin seçiyorsun.
Yok ya ben onu gözümü görmedi de.
Tuana'nın istediğine göre değil.
Evet.
Bunu istiyorum.
Evet. Hangisini istiyorsun?
Bu ne ya?
<laughs> Onu mu istiyorsun? Tamam. Hemen bölümüne koyuyorsun. Arkadaşlar en son Tuana'nın ürünlerim güzel, Eflin'in ürünlerim güzel. Oylayacağız. Siz de oylayacaksınız.
Evet.
Yorumlara yazın lütfen. Eflin hadi bakalım seç.
<laughs> Eflin hadi bakalım.
Seç bakalım hangisi?
Hmm, bak.
Tamam.
Evet, Eflin de bunu seçti arkadaşlar. Sen de ürünlerin yanına koyar mısın kızım?
Ben
Şimdi ne seçsek?
Evet aşkım ne seçsek ne seçsek?
Kalem şey kalemlik kalemlik.
Şey seçelim. Highlighter seçelim hayatım.
Aa, ama highlighter orada stabilolar var.
Nerede?
Burada işte.
Burada. Tamam, şuradan şöyle hemen gösteriyoruz.
Burada stabilolar var. Bunlar da highlighter ve bunlar da set. Bu kocaman bir set.
Evet, sen sadece iki tane Tuana'ya, iki tane Eflin'e.
Bana bunu direkt alabilirsin.
Ama hayır bundan birer tane alacağız değil mi?
Tabii bir tane seçen tüm ürünlerden.
Bu set ama bu set.
Hayır, sadece iki tane gösterecek, seçtirecek baban. İki renk.
Oo, ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yürüyün ürünlerin yanına gelin. Gelin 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 ben size göstereyim.
Ha? Tamam ama şimdi babanın zevkine göre.
Bak bunlar pembeli. Efne hep pembeli güzel şeyler. Bana hep yeşil, kırmızı, sarı seçti.
Eflin sen ürünlerini koyuyorsun değil mi oraya?
Eflin ürünlerini koymuyor bu arada.
Evet sıra
burada.
Ürünlerini, heh,
sıra Tuana'da.
Bunu seçtim.
Tuana'da.
Direkt ha.
Hangisini? Pembeyi seçti arkadaşlar.
Adam zorla aldı sonra.
E, Eflin ürün, öteki ürünlerini de yan yana koy.
Eflin gel.
Eflin gel bakalım.
Bak yine Eflin'e gördün mü?
Ya Allah Allah.
Direkt.
Haksızlık bu.
E tamam, biriniz pembe aldınız, biriniz mor aldınız işte.
Evet şimdi en sona geldik.
Arkadaşlar son ürün.
En son kalemlik.
Aynen son ürün. Kalemlik seçiyoruz.
Silgi aldık ya.
Silgi aldık anneciğim. Evet, kalemlik seçiyoruz arkadaşlar.
Ay çok tatlılar.
Hayatım iki tane kalemlik.
Tuana.
Evet arkadaşlar şöyle <laughs> Tuana'nın gözleri pörtledi.
Tuana'yı şöyle.
Evet bak bakalım hayatım. <laughs>
<laughs> Torpil.
Ya Eflin ayağını
Hayır bak şey yok. Ayar, ayarlamak yok ona göre.
Evet ya.
Ayar yok. Ayar işi yok.
Baksanıza şu.
Arkadaşlar bu arada inanılmaz güzel kalemlik, kalemlikler var.
Arkadaşlar.
Bu ne? Neyi gösteriyor?
Bayıldım. Bayıldım resmen. Eflin bu arada sufleler veriyor babasına.
Bu.
Hayır ya, bir şey demiyorum.
Göstermek yok.
Eflin, sıra sende kızım.
Evet, seçiyoruz.
Tamam.
Ha, hayır hep ben ilkim. Ben yapacağım oyun.
Evet, Eflin hangisi? Vallahi seçmek çok zor Eflin için.
Lol tabii şey.
Lol. Şimdi Tuana'ya aşkım.
O zaman bunun yanına bir tane daha koyalım.
Tamam, onun yanına bir ürün daha koy.
Tuana.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte adalet mi bu? Bunu seçiyorum.
Evet, seçiyorsun ama istediğin oldu sanırım.
Evet.
Adalet mi devlet mi orasını sen karar ver.
Evet. Arkadaşlar bence bu kadar kırtasiye ürünü yeter diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi önce kızların ürünlerini oylayalım. Gelin bakalım. Şimdi Tuana'nın ürünleri burada.
Dur.
Hepsi burada.
Şöyle.
Bunlar Tuana'nın ürünleri arkadaşlar. Şunlar gördüğünüz gibi. Tabii babasının seçtiği ürünler.
Evet.
<laughs> Mehmet amcanızın seçtiği ürünler arasından bunları alabildi.
Tuana bana bir hafta küserse yeridir.
<laughs> Evet, Eflin'in ürünleri de bunlar arkadaşlar. Sizce Eflin'in ürünleri mi güzel? Tuana'nın ürünleri mi güzel?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumlara lütfen yazın, olur mu? Ne dersiniz?
Biz şimdi kasaya geçelim.
<laughs> Aynen. Aynen öyle yapalım.
Evet.
Haydi bakalım kızlar. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Eflin getir bakalım ürünlerini. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi Eflin.
Şöyle.
Eflin'cim hadi bakalım.
Bir dakika, ben bunun kaç lira olduğunu söyleyeyim.
Tamam, sen ürünleri bir getir. Hadi
Tamam.
Hadi getir.
kendi ürünlerini getir.
Oo, kendi işlerine geçmiş. Ben getirdim onunkileri zaten.
Hadi bakalım bu işten kim karlı çıkacak diye düşünüyorum.
Hadi herkes ayırsın. Ayırsın herkes.
Şu an benimkiler getiriyor.
Bakalım kimin ürünleri pahalı, merak ediyorum burada. Kaç para tutacak arkadaşlar? Hadi bakalım arkadaşlar, kimin ürünleri daha pahalı?
Arkadaşlar bakın, bunların bende yarısı var.
Evet, bu arada Faber-Castell.
Bunların hepsi kimin?
Ama biz
Bunlar kimin?
Karışık.
aa karışık oldu.
Karışık değil mi?
Dur dur
<laughs>
Ayırmamız gerek.
öyle.
Hemen ayırın, hemen ayırın.
Tamam tamam.
Kusura bakmayın ya.
Şu şöyle.
Tamam, hemen ayırın.
Şu şöyle. Şu şöyle. Bu böyle.
Bakalım kimin ürünleri ne kadar tutacak ve siz kimin ürünlerini beğendiniz lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Ee, şu şöyle. Şu şöyle. Tamam.
Haydi bakalım. Şimdi ilk başta Eflin'in ürünleri bakılıyor. Bakalım Eflin senin ürünlerini ne kadar tutacak?
Bu ne Eflin? Bakabilir miyim?
Onu özel alacakmış babası.
Bu neymiş?
Beğenmiş. <laughs> Onu özel alacak o.
Aa.
<laughs> Özel olarak alacakmış onu.
Hayır bu ne iş yarıyor?
Silgi.
Silgi.
Böyle silgi olur mu ya?
Lollü diye alacak.
Evet baba.
<laughs> O ekstra.
Sırf lollu diye.
Ekstra özel. Evet. Eflin'in ürünleri. Bakıyoruz.
Burası beş yüz elli bir yaptı.
beş yüz elli bir T L Eflin'in ürünleri.
Evet.
Eflin.
Tuana'nın ürünlerine bir bakalım.
Kendim beş yüz kilo gelmesin.
<laughs> Arkadaşlar Tuana'nın ürünlerine bir bakıyoruz ne kadar.
Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Haydi bakalım. Hayatım bu işte yanan sen olacaksın ama yapacak bir şey yok.
O.
Evet.
Sanki Tuana'nın biraz daha fazla gibi.
Burası üç yüz yirmi yaptı.
Aa!
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar üç yüz yirmi T L
Hayırlı olsun.
O yüzden ben alıyorum.
Tuana'nın, beş yüz elli T L.
Eflin ürünleri kalıyor.
<laughs> beş yüz elli T L Eflin'in. Tabii biz onu alıyoruz bunu almıyoruz demedik. Hayatım yapacak bir şey yok.
Hayır.
Tuana'dan kısa kısa bu hale geldi.
Sen, sen hepsini ödüyorsun artık.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Sen hepsini ödüyorsun.
Eflin ürünlerini almıyoruz arkadaşlar.
Toplam ne kadar abi? Hepsi sekiz yüz.
sekiz yüz. sekiz yüz, sekiz yüz elli.
Tamam sekiz yüz elli. Hadi aşkım. Sana iyi ödemeler arkadaşlar o zaman.
Yapacak bir şey yok.
Poşet almamıza gerek yok.
Yok ya, gerek
Yok ya,
Çünkü hemen
yok ya.
direkt aynen arabayla
araba şurada yakın arkadaşlar.
Poşete paramız kalmadı zaten.
<laughs> Aynen. Kırtasiye ala ala arkadaşlar.
Bunu da aldım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hadi arabaya.
Bay bay.
Hayırlı işler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
Hadi bakalım. Gidiyor. Hadi güle güle bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.